Çok aziz ve muhterem seyirciler, insanlar medeni yaratılışlı olduklarından toplu yaşam tarzından başka bir hayat tarzı bilmezler. Bir arada yaşayabilmeleri için de akıl ve kuvvet bakımından farklı insanların birbirlerine iyilik konusunda yardım etmeleri, kötülükler önlemeleri gerekmektedir. Bu insanlık gereğidir. Ayrıca bizler Müslümanlar olarak Allah'ın ey müminler toptan silm-i selamete, sulh ve sükûna, huzura, mutluluğa girin, erin, bunu sağlayın. Bulunduğunuz ortamı, hatta dünya, insanlık ailesini sulh sükûn içinde yaşamaları için zemin hazırlayın. Buna vesile olun emri var. Bunun için de görevliyiz. Emri maruf yapmak, yani iyiliği yaymak, kötülüğü önlemenin ne kadar önemli olduğunu dinimizde La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesi olan iman kelimesinin bile emr-i maruf yapmayınca kabul olunmayacağı, reddolunacağına dair daha evvel verdiğimiz bilgileri hatırlayalım. Allah-u Teala Hazretleri onun için bize emr-i maruf yapmayı farz kılmış. Birkaç gün evvel haberlerde birisinin ev soymak üzere eve tırmandığını, fakat tırmanırken düştüğünü, bunu komşularına haber verdiğini okudum. Polis geldikten sonra da hiçbir kimsenin o hırsızın hırsızlık yaptığına dair şahitlik etmediğini, polisin adam bulamadığını, şahit bulamadığını ibretle gördüm. Biz birbirimize yardım etmezsek o polis nasıl hırsızlığı önleyecek? Kötülükler nasıl kesilecek? Onun için iyiliği yaymak, kötülüğü önlemek her birimizin görevidir. Kötülüğü önlemek üzere resmen görevli olanlara biz de şahsen yardımcı olmazsak polisin yetişemeyeceği, göremeyeceği yerlerde nasıl delil toplanacak, nasıl kötülükler önlenecek? Yani bu olaydan da ben emr-i maruf konusunda daha detaylı durmamız gerektiğini gördüm. Gene bu konuya devam edeceğiz. Evet, emr-i maruf Müslümanlık açısından farzdır. Vazgeçilmez bir emirdir. Bazı kişiler için farz-ı ayındır. Mesela hoca olarak ben e, dini vecibeleri müsait ortamda e, benden istenildiği takdirde özrüm yoksa yerini getirmek zorundayım. Ama her Müslüman da bununla görevlidir. Evinde bir kere o da hocadır. Komşusuyla, yakın arkadaşla ilişkisi bakımından, toplum açısından Farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye yapmayan olduğu zaman farz-ı ayın olur. Onun için aslında her birimizin emr-i marufun ne kadar önemli bir şey olduğunu bilinci içerisinde her zaman iyiliği emretmeye, kötülüğü önlemeye hazır olmamız gerekmektedir. Emr-i maruf yapmak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de emridir. Bir kötülüğü gördüğünüz zaman fiilen müdahale edin. Eğer fiilen yapamıyorsanız sözünüzle önleyin. Onu da yapamıyorsanız bari onu benimsememek, ondan nefret etmek suretiyle onu önlemeye çalışın. Ama bu sonuncusu en zayıf iman halidir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve verdiği misalle emr-i maruf yapmamak, kötülüğü önlememenin batmak olduğunu bir gemi misaliyle bize haber vermişti. Bunu da size arz etmiştim. Emr-i maruf yapmamak zillet sebebidir. Bazı fedakarlıkları yapamayanlar bazı yüce menfaatlere, yüce ideallere ulaşamazlar. Buna hakları yoktur. Onun için işte zilletten kurtulmak, bağımsız insan olarak yaşamak için ölmeyi bilmek lazımdır. Savaşmayı bilmek lazımdır. İstiklal Harbimiz çok şükür bunun güzel örnekleriyle önümüzdedir. Başka zamanlarda bunu görmüşüzdür. Bu bizim dini görevimizdir. Müslümana zillet haramdır. Müslüman kötülük insanı değil, iyilik insanıdır. İyilik için yaratılmıştır. Allah'ın halifesi olarak yeryüzünü iyilik cennetine çevirmek onun görevidir. Bu nedenle en başta zilletten kurtulmak olmak üzere disiplini, güveni, asayişi, huzuru sağlayacak, zilletten kurtulacak, bağımsız olacaktır. Sonra da bu konuyla direkt görevli olanlara kendi çapında, kendi alanında yardım edecektir. Bu hepimizin görevidir. Yapmazsak huzur bulamayız. Güven içinde yaşayamayız. Birbirimizin canına, namusuna, malına göz diker insanlar haline gelmemiz hiç işten bile değildir. Bunun için her birimiz kendisini görevli saymalıyız. Ayakta kalmanın çaresi iyiliği yaymak, kötülüğü önlemektir. Eğer bunu yapmazsak, bu çok önemli görevimizi yapmazsak dualarımız kabul değil. Allah Zülcelal Hazretlerinin yardımından mahrumuz. Allah rahmet elini bizim üzerimizden çeker. Memleketimizde, aramızda, toplumumuzda bereket kalmaz, huzur kalmaz. Allah yardım elini bizden çeker. Eğer maruf yapmazsak başkaları bize tamah eder. Bizi hiçe sayarlar ve bizi hor görürler. Onun için biz her zaman fedakarlığa hazır olmalıyız. İyilik için rahatsızlığı göze almalıyız. Onun için o hırsızı e, polise teslim etmeyenler, efendim mahkemeye gideceğim, şahitlik edeceğim gibi ufak bir rahatsızlığı ve göze alamayanlar hırsızlıkla mallarının çalınmasından kurtulamazlar. Bunu söylemek istiyorum. Biz iyiliklerin yardımcısı olmalıyız. Kötülükleri önlemek için her vesileyle görevimizi yapmalıyız. Şimdi Emr-i maruf yapmak için usul nedir? Bunu arz edeceğimi daha evvelki konuşmalarımda sizlere söylemiştim. Tabii bir şeyi e, yapmak için neler yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekmektedir. Bilmeden, ne yapacağını bilmeden insan nasıl hareket edecektir? Bilmeden yapılan hareketin sonu e, kötüdür. Sonunda ne geleceği, ortaya ne çıkacağı düşünülmeden, e, planlamadan yapılan işler iyi netice vermez. Besmele çekmek zaten şuurlu başlamak, işe şuurlu başlamak, bir hedefe, bir amaca yönelik olarak iş yapmak bilincini bize vermesi açısından besmelenin daha işin bidayetinde çekilmesi gerektiğini, çekilmezse sonunun e, güdük kalacağını, hedefe ulaşılamayacağını daha evvel konuşmalarımızda size arz etmiştim. Bilmemek, bilmeden bir iş yapmaya kalkmak, ortalığı birbirine karıştırmak demektir. İyi yapacağım derken kötü yapmak demektir. Bilmeyen insan iyi mi kötü mü neler yapacaktır? Ee, bu konuda evvela direkt olarak görevli olanların iyilikler nelerdir, kötülükler nelerdir bir bir iyi bilmeler gerekmektedir. Ama biz de bunlara yardımcı olmak üzere her zaman göreve hazır olmak zorunda olduğumuz için bizim de iyilikler nelerdir, kötülükler nelerdir bunları iyice bilmemiz gerekmektedir. Böyle bilmezsek o zaman bakın şöyle bir misal var. Bizim İstanbul'da komşumuz Ebu Eyyub'ul Ensari, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere teşriflerinde evinde misafir kaldığı Mihmandar Resulullah dediğimiz ve bizim İstanbul'umuzun manevi e, güvencesi Ebu Eyyub'ul Ensari Hazretleri e, evvelce Peygamberimiz kabri, kabri saadetleri açıktaymış. Şimdi demirlerle kaplı, kapatılmış. E, çalınmaya karşı emniyet tedbiri olarak kapatılmış. Evvelce açıkta bir toprak yığını halindeymiş. Ziyaretine gitmiş Ebu Eyyub'ul Ensari Hazretleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabri saadet üzerine kapanmış ve gözleri iki çeşme hüngür hüngür ağlamakta imiş. Derken Mervan bin Hakem, o zamanın halifesi, karşıdan görmüş onu. Bağırmış, demiş orası bir toprak. Sen kimden ne bekliyorsun? Niçin ağlıyorsun? Yanlış iş yapıyorsun. Ebu Eyyub'ul Ensari kafasını doğrultmuş. Demiş ki ben topraktan bir şey istemiyorum. Ben şuna ağlıyorum. İşler ehil olmayana, bilmeyenlerin eline geçtiği zaman Resulullah ağlayın buyurmuştu, ona ağlıyorum buyurmuş. Şimdi e, hoca bilmezse dini nasıl tarif edecek? Doktor bilmezse ilacı nasıl yazacak? Yani bir iyilik yapacak. Doktorun yaptığı maruftur. Maruf emretmektir. E, ahlak şudur, hırsızlık yapmayın demek maruftur. Haksızlığı önlemek, adalet hükmetmek maruftur. E, adalet çizgisini, zulüm çizgisini, kanun maddesini bilmeyen bir adam bunları nasıl yerine getirecek? Tabii ağzına yüzüne bulaştırır. Onun için Münker nedir? Maruf nedir? Bizim mutlaka bilmemiz gerekir. Ayrıca iyi kötüyü çok iyi bilmemiz gerekir bir Müslüman olarak. Bugün artık evlerimizin hepsinde televizyon var. Televizyon sebebiyle dünyanın her türlü fikri evlerimizin içine girmiş bulunmaktadır. Her türlü fikrin iyi veya kötü olduğunu değerlenme, değerlendirebilecek durumda olmazsak, çok güzel takdim edilme, değişik şekillerde gösterilme sebebiyle bizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu kandırabilirler. Onun için bir Müslüman olarak bizim hangi şey iyidir, hangi şey kötüdür çok iyi bilmemiz lazım. Artık ebem, nenem böyleydi, anam, atam böyle yapıyordu devri geçmiştir. Bilerek yapmak zorundayız. Kur'an-ı Kerim'de de bize böyle emrediliyor. Bilmemiz, bilerek yapmamız emredilmektedir. Onun için ben sizlere marufu emretmek, münkeri nehyetmek meselesinde hangi usule, hangi usul yapmamız gerektiğini söylemeden evvel bazı münkerleri söylemek isteyeceğim, söyleyeceğim. Ee, şimdi evvela genel prensip olarak ortada iki iyilik varsa, birisi daha kuvvetliyse kuvvetli olanı yapacağız. Daha kuvvetli, daha hayır olanı yapacağız. Bu genel prensip. Ortada iki kötülük varsa, hangisi daha ağır kötüyse önce onu e, kaldıracağız. Bir tarafta hayır var, bir tarafta kötülük varsa, genel prensibi söylüyorum işin başına girmeden evvel. Bir tarafta kötülük, bir tarafta hayır varsa önce kötülük kaldırılır. Kötülük şurada durarken ben hayırı yapacağım diye gitmek yanlıştır. Evvela kötülüğü ortadan kaldırmak, kötülüğü def etmek gerekir. Mefsedeti def etmek, def-i mefsedet, celbi menfaatten e, evladır. Mecellenin bir maddesidir ki İslam hukuku kuralı, İslam dininin esaslarından çıkarılmış bir prensiptir. Önce e, kötülüğü tespit edeceğiz. Bileceğiz ki kötülüğü tespit edeceğiz. Kötülük olduğunu bileceğiz ve tespit edeceğiz. Bu konuda da bir genel kural var. Ortaya çıkan, açığa çıkan, toplum düzenini, insanları rahatsız eden kötülükleri biz ancak önleyebiliriz. Gizli kalanları Allah bilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de de tecessüs yasaklanmıştır. Evinin içinde kötülük yapmak yapan bir adam için e, biz camından bakarak, efendim kulak kesilerek, onu dinleyerek onun kötülüğüne müdahale etme hakkımız yok. Mesken masuniyeti İslam'da da vardır. Bugün hukuklarda da vardır, İslam dininde de vardır. Başkasının evine izinsiz girilmez ve casusluk yapılmaz. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir başkasının evinin deliğinden, penceresinden, kapı aralığından bir evin içine bakanı içeridekilerin gözünü oymaları hakkı vardır diyor. Yani gözünü oymak hakkı hukuken yoktur da Peygamberimiz etkili olsun diye bu tabir kullanmıştır. Yani hakkı yoktur. Röntgencilik yok yani. Tecessüs yok yani. Ortaya çıkmışsa kötülük, insanlara zarar verir duruma gelmişse o zaman biz kendi yetkimiz dahilindeyse, yapabileceğimiz alandaysa ona e, önlemekle, ona müdahale etmekle yükümlüyüz. Aksi halde insanların sırlarını araştırmakla e, mükellef, yükümlü değiliz ve bu da doğru da değil, yasaklanmıştır. Hazreti Ömer'in bu konuda hepinizin bildiği bir olay var. Müsaadenizle onu arz etmek istiyorum. Hazreti Ömer herkes yattığı halde sabahlara kadar devriye gezermiş, sokaklarda dolaşırmış. İdarecilik bu kadar zordur. İdarecilik konforlu arabalarda herkesin, polisin, vatandaşın alkışlaması, selam durması, onun karşılığını görmek demek değildir. Bu olacaktır tabii. Halka hizmet eden fedakarlık yapan, yapıyor demektir. Uykusunu kaçırıyor demektir. Büyük çok çalışıyor demektir. Karşısında alkış hakkıdır. Selam durulmak hakkıdır ama idarecilik yapan adamın da uyumaması lazımdır. İğneli beşik üzerinde oturur gibi rahatsız olması lazımdır. Aman benim idarem altındaki bir kişinin hakkı çiğnenirse benden sorarlar diye Hazreti Ömer gibi sabahlara kadar böyle uykusuz kalması lazım. İşte Hazreti Ömer sokaklarda dolaşırken kulak kesilmiş, evin o bir evin içerisinden derinden şarkı sesleri duymuş. Böyle dikkat kesilince adamın içki içtiği, şarap içtiği, yanında kadınlarla bir alem yaptığını fark etmiş. Pür hiddet avludan atladığı gibi adamın kapısını da tekmeyle kırarak adamın masasının, çilingir masasının karşısına dikilmiş ve demiş ki şimdi söyle bakalım seni benden kim kurtaracak? Adam hakkını aramasını biliyor. Memlekette hukuk düzeni olmazsa, herkes öfkeyle hareket ederse her şey allak bullak olur. Onun için dur ya diyor emir el müminin, müminlerin emiri. Evet şu yaptığım günahtır. Ama diyor ben sokakta yapmıyorum bunu, evimin içinde yapıyorum. Allah'a karşı suç olduğunu biliyorum, günahını biliyorum, cezasını çekeceğim. Ben bir günah işledim ama sen üç günah işledin. Üç Allah'ın emrini çiğnedin. Deyince Ömer duruyor, öfkesi gidiyor. Diyor ki ne, ne yaptım ben? Bir kere Allah evlere kapılarından girin dedi. Sen avludan atladın girdin. Allah'ın bu emrini çiğnedin. İkincisi evlere selam vermeden, haber vermeden girmeyin buyurdu Allah. Sen kapımı kırdın da geldin. Sonra Allah tecessüs etmeyin buyurdu. Sen kulak kesilmesen ben penceremi kapatmışım. Evin içinde yapıyorum kötülüğü. Nereden duyacaksın? Deyince Ömer ağlamaya başlamış. Özür dilemiş. Yani şu olayda gösteriyor ki biz sokağa taşan, ammeyi, kamuyu rahatsız eden, insanları rahatsız eden kötülükleri ve yetkimiz dahilde olanları ancak önlemekle yükümlüyüz. La yükellifullahu nefsen illa vis'aha. Bu konuda direkt sorumlu olan, bu konuda maaş alan görevlilere yardımcı olmak dini görevimizdir. Ben bunu size arz etmek istiyorum. Onun için ortaya çıkan kötülükleri elimizden geldiği kadar Ve münker olduğunu da bilerek, maruf mu, münker mi olduğunu iyi bilerek biz de yardımcı olmak zorundayız dinen. Onun için şimdi ben size münkerleri arz, et, arz edeceğim. Kur'an-ı Kerim'de aşağı yukarı on yerde e, münkerden söz ediliyor. Maruftan otuz dokuz yerde söz ediliyor. Yani biz hep iyilik için koşturmalıyız. Bu da onu gösteriyor. Ee, iyilik ve hayır hususunda yardımlaşmak, yardımlaşmak, görevliye yardım etmek, birbirimize yardımcı olmak bizim müminlik vasfımızdır. Müslümanların en belirgin özelliği insanların hayrı için çalışır insan olmaktır. Öyle Kur'an-ı Kerim'de bizi öyle emrediyor. Hem insanlara karşı hayır dağıtan, iyilik dağıtan, iyilik kaynağı insan olacağız. Hem de canımızdan aziz bilmemiz gereken Müslüman kardeşlerimize karşı iyiliği emreder, kötülüklere engel olur bir insan e, durumunda olacağız. Bu bizim Allah'ın bize yüklediği yükümlülüklerdir. Peygamberimizin bize Müslüman olarak yaptığı tanımlardır. Biz Peygamberimizi, Allah'ımızı, Peygamberimizi sevindirmek istiyorsak, güzel bir Müslüman ol, olmak istiyorsak mutlaka ve mutlaka bu bilinçte olacağız. Efendim namazımı kıldım, tesbihi çektim, iş bitti. Hayır, bitmedi. Biz insanlar için yaratıldık. İnsanlara iyilik için yaratıldık. Namaz kılmak şahsi görevimiz, borcumuz. Allah bize akıl vermiş, hayat vermiş, din iman nasip etmiş. Şahsen borcumuz. Ama insanlara karşı da borcumuz var. Onun için bu emri maruf yapmak, kötülüğü önlemek insanlara karşı borcumuz cümlesindendir. Bu da Allah'ın emridir. Yani yalnız namaz kılmak iş bitmiyor. Kötü insanları eğitmek, imkan dahilinde, yetkimiz dahilinde, bize tanınmış sahada eğitmek, onlara edep, haya öğretmek, Allah korkusu nedir? Ee, sorumluluk nedir? Bunu elimizden geldiği kadar anlatmakla da yükümlüdür. Şimdi bu münkerlerden başta gelen e, ve halkımız içerisinde, toplum içerisinde sık sık benim gördüğüm bazı şeyleri size arz etmek istiyorum. Bir kere Allah'a ve Resulüne eziyet etmek münkerdir. Allah'a eziyet etmek, Allah'a küfretmek. Allah'ı arz ettiğim daha evvel konuşmalarımda size açıklamaya çalıştığım kısaca sıfatlarıyla e, bilmemek, anmamak Allah'a eziyet etmektir. E, bu cümleden olmak üzere mesela Yaradan Allah'tır. Bir adam ben yaratıyorum derse, bir inanan adam Yaratan Allah'tır. Ementü billahi de var mı? Allah yaradandır. Ben yaratıyorum derse din açısından bu bir edepsizliktir. Kasten yapıyorsa zaten Müslüman falan olmaz. İman dairesinden çıkar gider. Bilmeyerek yaparsa bile bir edepsizlik işlemiş olur. Mesela Allah'ı gücendirir. Yaratma sıfatı onundur. Gururlanan adam, kibirlenen adam, insanlara tepeden bakan adam. Kibirlilik Allah'ın hakkı. Velehül kibriya. Kibriya Allah'ın hakkıdır. Allah'ın bir ismi mütekebbirdir. Her nimeti veren odur. Her kudretin sahibi odur. Bizi yaratan odur. Biz halbuki bir et kemik yığınıyız. İşte bir anlık meselede bir et kemik yığını haline geliveriyoruz. Ne yapabiliriz? Aciz bir insanız. Evvelimiz belli. Evvelimiz belli. Ee, işte bir erkek sperminden oluşmuşuz. Hayat boyunca da midemizi açsak ya içinde gübre var ya işte bildiğiniz gibi sidik var. Peygamberimiz hadisi böyle. Sorumuz ne? Kokumuzdan durulmuyor gömmediğimiz zaman. İnsan neyine kibirlenecek, nereye kurulacak, nesine kurulanacak, kibirlenecek ki? Peygamberimiz böyle net bize anlatıyor. Biz kibirlilik Allah'ın hakkıdır. Bunu bileceğiz. Allah'a boyun bükeceğiz. Allah'ın emirlerine uymayı görev bileceğiz. Onun için kibirlilikte Allah'ın sıfatına sataştığı için kibirli adam da münker yapıyordur, yanlış yapıyordur. Kibirlenen biliyorsunuz ilk kibirlenen, ilk haset eden iblistir ve Allah ondan dolayı onu kovmuştur. Bir Müslüman da asla insanlara tepeden bakamaz. Her insanı insan gözüyle, sevgi gözüyle iyilik etmek için bakacak ve bunun çarelerini arayacaktır. Dinimizin emri böyledir. Biz bunun için varız. Bunu, bu bilinci hiçbir zaman unutmamalıyız. Bu konuda devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz ve muhterem seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.